Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere airfryer'da limonlu kek tarifiyle geldim. Dilerseniz nasıl yapmışım direkt buyurun tarifime geçelim. Çırpma kabımın içerisine bir adet oda ısısındaki yumurtayı, 1 çay bardağı toz şekerini alıp yumurta ve şeker mayonez kıvamına gelene kadar öncelikle bir çırpıyorum. İçerisine 1 çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. 1 çay bardağı oda ısısındaki sütü içerisine ilave ettikten sonra yarım sıkmış olduğum limonun suyunu ekledim. Yarım rendelenmiş limonun kabuğunu ekledikten sonra önce bu malzemeleri iyice bir çırptım. Daha sonrasında 2 su bardağına yakın un ilave ettim içerisine. Yarım paket kabartma tozu, 1 paket de şekerli vanilin ekledikten sonra iyice bir çırpıyorum. Kıvamını hemen şöyle sizlere yakından da göstermek istiyorum. Limonlu kekin kıvamını birazcık böyle daha katı tuttum çünkü kıvamı çok daha iyi oluyor. Sizler de bu kıvamda yaparsanız mutlaka iyi bir sonuç elde edersiniz. 20 santimlik kek kalıbımı önce tereyağıyla iyice yağladım. Daha sonrasında unlayıp fazla ununu aldıktan sonra içerisine kek harcını aldım. Airfryer'da kek ayarında 160 derecede 30 dakika pişirdim. Kürdan yardımıyla önce bir kontrol ettim çıkarmadan önce, gayet güzel pişmişti. Hemen şöyle sizlere yakından da göstermek istiyorum. Birazcık soğumasını bekledim. Daha sonrasında hemen içerisinden alıyorum kalıbın. Gayet güzel bir şekilde piştiğini sizler de böyle yakından görebiliyorsunuz. Alt kısmı da gayet güzel pişti çünkü altı çok fazla soruluyor. Airfryer birçok şeyin altını güzel pişirmiyor ama kek gerçekten çok güzel pişiriyor. Yani ben bile şoke oluyorum bazen kek yaptığımda. Keklerin altını genelde güzel pişirir. 1 tatlı kaşığı toz şeker ve 2 tatlı kaşığı limonu karıştırdım. Şimdi fırça yardımıyla her yerine sürüyorum. Bu üst tabanının böyle yumuşacık olmasını sağlıyor ve ben gerçekten çok seviyorum bu tarifi. Üzeri için 1 çay bardağı pudra şekeri, 1 tatlı kaşığı süt, 1 tatlı kaşığı da limonu karıştırdım iyice. Daha sonrasında fırça yardımıyla üzerine sürüyorum. Kıvamının birazcık böyle katı olması gerekiyor. Videoda da görmüş olduğunuz gibi çok basit ama o kadar lezzetli bir kek tarifi ki tam böyle yaz aylarına yakışacak bir kek tarifi. Son olarak üzerine biraz da file badem serpiştirerek tarifimi bitiriyorum. Birazcık beklettikten sonra hemen servise hazırlayabilirsiniz. Hatta ben böyle keserken bayağı sıcaktı kek. Çok fazla da soğumamıştı. Ama çekimi bitirmem gerekiyordu. O yüzden hemen sıcak sıcak kestim aslında. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve henüz kanalıma abone olmadan videolarımı izliyorsanız bu videodan sonra ücretsiz olarak kanalıma abone olabilirsiniz. Değerli fikirleriniz benim için çok önemli. Fikirlerinizi mutlaka yorumlar kısmında belirtin. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.